Herkese merhaba MediaMarkt izleyenleri. Akıllı robot süpürge alırken dikkat etmeniz gereken maddeler var. Bu maddeler sizin evinize göre ya da ihtiyaçlarınıza göre değişebilir. Bundan dolayı farklı maddeleri sıralayacağım ki sizler de MediaMarkt mağazalarından ya da MediaMarkt'ın online mağazasından size en uygun süpürgeyi bulabilirsiniz. Bir akıllı robot süpürge ne yapar, hangi işlevsellikleri görür, bunları bilmeniz gerekiyor. Aslında akıllı robot süpürgeler evde sizden bağımsız bir şekilde çalışabilen yapay zekaya sahip süpürgeler ve siz onları devamlı olarak yönlendirebiliyorsunuz. Şöyle bir senaryo oluşturalım. Siz çok yoğun birisiniz ya da evi temizlemekte zorluk çekiyorsunuz. Sağlık sorunlarınızdan dolayı eğilemiyorsunuz ya da evde bir evcil hayvanınız var. İşte bu gibi durumlarda akıllı robot süpürgeyi şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Saat 9'da süpürmeye başla, etrafı temizle, ardından ben geldiğimde süpürme işlemini tamamla. Yani siz dışarıdayken ya da evdeyken sağlık sorunlarıyla ya da farklı detaylarla uğraşmadan tamamen evi temizletebiliyor ve size daha fazla zaman kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Tabii ki robot süpürgeler farklı markalar ve farklı özellikler konusunda ayrılıyorlar. Benim size tavsiyem bu videoyu izledikten sonra herhangi bir MediaMarkt mağazasına gidin ve uzman personelle konuşun. Uzman personel sizin evinizin ihtiyaçlarını anladıktan sonra size en uygun modeli verecektir. Ben anlatmaya başlıyorum. İlk madde şu: robot süpürgenin evi tanıması için farklı teknolojilere ihtiyacı var. Burada lazer teknolojisini kullanan, kamera teknolojisini kullanan ya da farklı algoritmaları kullanan teknolojiler var. Eğer evinizde daha fazla detay varsa burada sizlere tavsiyem lazer süpürgeler olacak. Etrafı 360 derece tarayarak etrafı tanıyabiliyor ve sizler için daha iyi bir performans sergileyebiliyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Her şey teknik detaylarda yatmıyor. Yazılım da oldukça önemli. Etrafı tanıyabilen süpürgeler evin haritasını çıkartabiliyor ve sizlere farklı özellikler sunabiliyor. Mesela mutfağın temizlenmesini istiyorsunuz ancak oturma odasında farklı detaylar var. Oturma odasına girmek istemiyorsunuz. Sadece haritadan mutfağı seçebilir ve mutfağın temizlenmesini sağlayabilirsiniz. Ya da kendi odanızda bilgisayar var. Bilgisayarın altında biliyorsunuz maalesef kablolar olabiliyor. Kabloların arasına süpürgenin girmesini ve oralarda dolaşmasını istemeyebiliriz. İşte robot süpürge etrafı tanıdığı zaman direkt olarak oranın da temizlenmemesini isteyebiliriz. Ya da şöyle düşünün, eve yanlışlıkla kahve döktünüz. Sadece kahveyi temizlemesini de ondan isteyebilirsiniz. Bu arada aklınızda sadece kahve ya da toz gibi temizlikler olmasın. Mop özelliği sayesinde süpürdükten sonra aynı zamanda yeri de silebilen süpürgeler karşımıza çıkıyor. Eğer mop süpürge istiyorsanız satın alırken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca mop süpürgelerde yeri süpürürken kendi içerisindeki haznenin büyüklüğü de oldukça önemli maddeler arasında yer alıyor. Şimdi geçelim diğer maddelere. Buradaki en önemli maddelerden bir tanesi de çekim gücü. Evet, bazı süpürgeler uygun fiyatlı olabilir. Bazı süpürgelerin bütçesi daha yüksek olabilir. Ama burada değişen özellikler var. Çekim gücü içerisindeki Pascal gücüne bağlı olarak değişiyor. Eğer çekim gücü sizleri mutlu etmezse kalın bir halının üstünü Temizletemeyebilirsiniz ya da evin içerisindeki hayvan kılları gibi detaylar sizleri giderek rahatsız edebilir. Bundan dolayı çekim gücüne de dikkat edin. Ayrıca batarya süresi de oldukça önemli. Şimdi burada yine ikiye ayrılmış durumdayız. Eğer bataryası biterse evine geri dönebilen ve evinde şarj olduktan sonra temizliğe devam edebilen süpürgeler de var. Bazı süpürgeler de evi temizlerken şarjı bitiyor ve maalesef yarı yolda kalıyor. İşte bunun gibi detaylar önemli. Hiç kimse temizliğin yarıda kalmasını istemez. Bundan dolayı MediaMarkt'ta mağaza personelinden bence yardım almanız gerekiyor. Ayrıca şundan da bahsedeceğim. Ev aynı zamanda bu süpürgenin şarj istasyonu olarak kullanılırken bazı süpürge modellerinde direkt olarak kendini orada temizleyebiliyor. Süpürgenin içerisindeki toz haznesi belli bir alanda. Genellikle 0.6 litre olarak karşımıza çıkıyor. Peki burası dolarsa ne oluyor? Şimdi şöyle düşünün. Bu 0.6 litrelik hazne devamlı olarak bittiği zaman süpürgenin üzerinden onu çıkartıp temizlemeniz gerekiyor. Ancak bazı modellerde evin içerisinde daha büyük 1 litre, 2 litre gibi hazneye sahip olan süpürgeler var ve içerisi doldukça direkt buraya geliyor, kendisini boşaltabiliyor. Bu da ortalama olarak bir ay boyunca süpürgeyi ayarladıktan sonra bir daha süpürgeyle uğraşmayacağınız manasına geliyor. Yani sizin ben evde yokken temizliğini yap dediğiniz bir süpürgeniz oluyor ve bir ay boyunca toz hazinesini kullanmıyorsunuz. Bu zamana kadar anlattığım maddeleri özetlemek istiyorum. Çekim gücü oldukça önemli. Evin nasıl tanındığı oldukça önemli. Mop süpürge isteyip istemediğiniz oldukça önemli. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Eğer evinizde çok fazla eşya varsa, kalın halılar, tümsekler varsa da oralardan geçebilecek süpürgelere ihtiyacınız var. Ve buradaki deneyim de oldukça önemli. Bundan dolayı MediaMarkt mağazasına gelmeniz ve burada süpürgeyi kendiniz görüp daha iyi bir seçim yapmanız daha da mümkün olacaktır. Son olarak yazılımsal özelliklere de değinmek istiyorum. Belli başlı markalar yazılım konusunda oldukça iyiler. Şöyle söyleyeyim, bazı süpürgeler iki katlı evi temizleyemeyebilirken bazı süpürgeler iki farklı harita oluşturabiliyor. Bu harita üzerinden seçilecek yerleri üst kat mı alt kat mı olarak belirleyebiliyor ve daha etkin bir temizlik gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayrıca Türkçe bir şekilde konuşabilen, şarjıyla alakalı, durumuyla alakalı bilgi veren süpürgeler de mümkün. Kısaca baktığınız zaman akıllı süpürgeler gerçekten akıllı ve hayatımızı kolaylaştırıyor. Sağlık sorunları olanlar, evde hayvan besleyenler ve bundan dolayı bazı konularda muzdarip olanların özellikle işine yararken benim gibi yoğun insanların evini kendi kendine temizlenmesi de oldukça güzel bir detay. Ayrıca MediaMarkt'tan satın aldığınız bir süpürgede uzatılmış bir garantiye sahip olabiliyorsunuz. 2 yıllık bir sürede süpürgede bir sıkıntı olursa zaten MediaMarkt arkanızda. Ancak 2 yılın ardından uzatılmış garanti sayesinde yaşadığınız herhangi bir sıkıntıda da MediaMarkt sizlerin arkasında olacak. Açıklamalar kısmında ben sizler için bir link bırakmış olacağım. Buradan farklı süpürgelere bakabilir, MediaMarkt'ın uzman ekiplerinden de yardım alabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.